Fenerbahçe Sevdalıları YouTube kanalından herkese merhabalar. Sevdalıların yirmi, yirmi birinci bölümünde sevgili Kemal Peker'le beraberim. Bu hafta Halidun abi şehir dışında Konya'daydı, maçtaydı. O yüzden bizlerle birlikte değil. Öncelikle Galaxy Duvar Saatleri Ayopaş Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyoruz, sponsorumuz. Ve yayına başlayalım. Sevgili Kemal, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi diyelim.
Yani zorlu bir maç.
İyiyiz. Allah'a şükür. Ama geçen hafta konuşmuştuk. Sen de demiştin.
Evet.
Ee, Konya deplasmanı çok zor olacak diye.
Aslında çok zor, zor, biz zorlaştırdık maçı biraz Kemal.
Evet, yine biz zorlaştırdık.
Yani hem çıktığımız üçlü savunma, hem ikili forvet bizi çok zorlayıcı bir maç oldu bana göre. Senden önce bir maçın analizini alayım, daha sonra birkaç sorum olacak.
Ya ilk yarı fena değildik. İlk yarı güzel oyun oynandı. Ama ikinci yarı hele üç ikiden sonra yani otobüs çektik diyebiliriz. Ama ben e, sene başından beri söylüyorum. Gelmeden yani Mourinho söylediğim laf vardı. Mourinho'nun futbol anlayışı bu zaten. Bu taktikle oynayacaksa buna göre transfer yapması lazım.
Üçlü savunma ki be-, bekliyorduk biliyorsun, grubumuz var WhatsApp arkadaşlar.
Evet.
Biz orada da konuşmuştuk yani üçlü savunma çıkacak ama hep ne söylüyoruz? Bu takım üçlü savunmaya uygun savunma oyuncularına sahip değil.
Evet. Yani aynen oyuncularda yani bu kadro uygun değil.
Ki yediğimiz iki golde de bariz bireysel hatalar var.
Ee, evet, bireysel hatalar var. Ee, o yüzden ya transferi buna göre yapacaklar.
Şimdi transfere geleceğiz arkadaşlar.
Evet.
İki tane isim vereceğiz.
Transfer geldiğimizde ee, ya da sistemi değiştirecek. Ama anladığım kadarıyla sistem değişmeyecek. Buna göre hocanın istediği transferler oynanacak, e, alınacak. O öyle bir süreç başlayacak gibi hissediyorum.
Şimdi Amrabat biliyorsunuz cezalıydı. İsmail de sakattı. Şimdi Fred Szymanski oynadı ve ya bazı anlar Fenerbahçe orta saha sanki yoktu Kemal.
Evet. Tabii yok, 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 yoktu.
Yani e, Allah'tan Konya ile oynuyoruz. Bir dünkü Göztepe'yi düşün, bir Eyüp'ü düşün, ne bileyim bir Samsun'u düşün. Öyle bir takımla bunu oynadığımızda biz, ya Konya iyi bir takım değil.
Ya Konya şey yani düşebilir zaten.
Onların da transfere ihtiyacı var. Yani dün çok net görüldü.
Yani
Özellikle savunmada çok bariz hatalar yapıldı. Yani biz maçı kazanırken e, ikinci gol bariz kaleci hatası, üçüncü golde kaleci ve Uğurcan'dı galiba ismi arkadaşımızın.
evet galiba.
Onun ya hep bireysel hatalarla aslında sonuca gidebildik.
Bu arada biz de iki haftadır öyleyiz.
Onda
Ee, geçen hafta da yani geçen hafta da hatta ben dün e, direkten bir top döndü sonra offside verildi de şey dedim orada e, şans yanımıza gelmeye başladı aslında dedim.
Hatay'da da yani bunlar offside, evet.
Top şansı.
Aslında Melih'in de kaçırdığı eski bizim altyapıdan Melih Bostan'ın.
Evet yani normalde biz bunları yer bir de e, bireysel hatayla gol atmayız. Yani onların bireysel hatayla gol attık.
Çok evet.
Ee, iki haftadır e, şans yani futbol şansı yanımızda.
Şans da yanımıza.
Ben hep inanırım, şansa inanırım. Futbol şansı olması lazım. İki haftadır bu oluyor. Bu açıdan da mutluyum. Ama oynanan oyun E, klasik Mourinho beklediğimiz yani. Benim beklediğim daha doğrusu.
Ama e, taraftarın beklentisi artık e, tamam. Bundan sonra hedef hep üç puan. Sonuçta sonuca gitmemiz gerekiyor.
Evet, evet.
Aması var. Şimdi Galatasaray da iki haftadır sallanıyor ama yine de ya diyorsun ki Galatasaray gol yemez. Ama Fenerbahçe taraftarı son altı yedi dakika e işte Melih Bostan sonda atsa ne olacak?
Tabii.
Yani hep böyle elimiz kalbimizle maç izlemekten ben bıktım.
Zaten tabii. <laughs> Aynen. Aynen. Evet, yani zaten şimdi haftaya ne maçımız vardı bizim?
Yani haftaya Adana Demir.
Hadi ondan sonra ama Göztepe var.
Yani Göztepe içer hayır şöyle bir şey var onu söyleyeyim Kemal. Lyon, Perşembe, Pazar Göztepe, sonra da Danimarka soğuğuna gidiyorsun.
Heh.
Üçü de çok kritik maç.
Yani üç tane çok kritik maç ve üçünden de puan al, yani üç puan alman lazım.
Dün e, ben Radyo Gol'de sevgili Melih'le konuşurken şunu söyledim. Ben bir başkan ya da yönetici olsam bu hafta içi Sabiha'ya iki tane stoper indiririm. He, Avrupa'da oynatamayacaksın biliyorsun.
Ha, trans, transfere geldiğin zaman onu anlatacağım ben sana zaten.
O ayrı. Evet. Yani çünkü çok.
Ee, yani hatta şimdiden söyleyeyim. Bugün bizim e, transferlerin inmiş olması lazımdı. Çünkü devre arası yok. Alışma süreci.
Aynen.
Yani senin bugün indirmen lazım. Sen son gün transferi indirsen bana ne faydası kalacak ki?
Şubat'ta gelecekti değil mi? Şubat beşte mi ne bitiyor transfer?
Belki avlu atacağız o gün. İkisinden de avlu atacağım.
Aslında burada tabii tran- ya transfere de mecbur giriyoruz.
Yani.
Çünkü transfer sezonu e, maçların içinde olduğu için de, çok sana katılıyorum.
Yani evet. Evet.
Fenerbahçe'nin şu an transferleri bitirmiş. Sadece imza olması gerekiyordu bence.
Evet. Evet yani sen onları indirip şu antrenmanda olman lazım.
Çünkü Fenerbahçe'nin eksikleri var. E, bu eksiklerle alakalı da işte çalışmalar iki aydır yapılıyor deniyor. E, Talisca denildi. Hala Talisca ile ilgili gelişme yok. İşte bugün iki...
Başkan açıkladı. Güzel açıklama yaptı o konuda. Ee, iki stoper, bir sol bek.
Evet ben oradaydım. İki stoper bir sol bek dedi.
Yani aynen sen oradaydın. O evet yani biz de hep bunu konuşuyorduk.
Hemfikiriz zaten. Hemfikiriz. A, şu
Bu bunu yapmaları hoşuma gitti yani.
şu var ama eğer üç, üçlü böyle üç dört bir iki falan gibi oynayacaksa Kemal, bence Fenerbahçe'nin kanada da ihtiyacı var.
Bence.
Çünkü yani tamam Tadiç bunu Tadiç önde oynadı, işte Tadiç'i kanata atsan sıkıntı yaşayabilirsin. E, Oğuz bence dün çok verimli değildi.
Evet.
E, İrfan bu yani İrfan'ın yeni sözleşme imzaladık ama İrfan burada ne, nasıl bir rol alır bilemiyorum.
İrfan yok. Ben yani
E, Cengiz zaten gitme, gidecek deniyor.
İrfan niye yine dün oynamadı onu da anlamadım.
Hiç girmedi oyuna.
Ee, hiç girmedi. Hani sözleşmede imzaladık.
Yani e, Fenerbahçe biraz çok fazla acabalar ve soru işaretleriyle devam ediyor.
Evet.
Yavaştan da transfere girmek istiyor. Maçla ilgili, hakemle ilgili de konuşacağım. Bence çok kötü bir hakem Direnç Tonusluoğlu.
Çok.
E, Fenerbahçe lehine de aleyhine de saçmalıklar yaptı.
Her zaman hepsi gibi. Evet. Aynen.
Konya'da kıstı hakkı Fenerbahçe'de ama ben e, maç sonu seninle de konuştuk ya, Galatasaraylıların ilk defa böyle bir şeyde açıklama yapmasını çok komik buluyorum.
Evet. Evet.
Ya size neler oluyor haftalardır?
Evet.
E, dünkü maç
İşte onları onları unutturmak için e, kendileri bir açıklamalar yapıyorlar. Ve seviyeyi çok değiştirdiler, çok düşürdüler, çok düşürdüler.
seviye çok düştü değil mi Kemal?
Seviyeleri yani.
Ya bak şöyle bir şey oldu. Fenerbahçe Galatasaraylı işte ne diyeyim eski futbolculardan, sanatçılardan tut çok kötü bir zemin olmaya başladı Kemal.
Evet yani. Evet.
Yani seviyeler düştü.
Yani ben hiç hayatımda görmedim. Sen daha yakınsındır. Sen de görmemişsindir bu seviyeleri yani.
Evet. Çok.
Hiç şey yapmadık yani.
Seviye inanılmaz düştü. Biraz toparlamak lazım. Anında birbirlerine yani bir savaşa dönme durumunda Fenerbahçe Galatasaray.
E tabii bu şeye inecek şimdi, taraftarı inecek sonra.
Yani yani bu biraz durmak lazım. Ee, çok da net şunu söyleyeyim ki hakemlerden en çok konuşacak da Anadolu takımları. Bu hafta bir Beşiktaş Bodrum maçı izledim.
Tabii canım.
Bodrum'u yerle yeksan ettiler abi.
Üç tane aynen. İnanılmazdı yani.
Bodrum'u yerle yeksan ettiler. Onun dışında dün Konya yapılan hatalar var. Başakşehir'e yok mu?
Var.
Torreira sarı kartı varken basıyor tekmeyi, kart yok.
Evet.
Bak Gala, Beşi, Baş, Galatasaray'da diyor olabilir.
Aynen.
Ama her yani bu yabancı varla falan çözülecek durumu aşmış.
Barış Alper'in oynamaması gereken bir maçtı mesela.
Tabii maçın yıldızı oldu.
Onu kimse konuşmuyor. <laughs> Yani.
Yani işte onu demek istiyorum. Yani bu yabancı varla bu çözüm olmaz Kemal.
Olmaz. Ama e, yabancı hakem de zor gelir bu ülkeye.
Bir de Kemal bunun maliyetleri çok yüksekmiş.
O, tabii canım.
Yani e, bak Göksel Gümüşdağ'ı çok eleştirdim ama çok doğru bir şey söyledi. Biz tamam yabancı var getirelim hatta orta hakem ama kalitesizini getireceksek ne anlamı var diyor.
Hiçbir anlamı yok ki.
Çok doğru söylüyor.
Ya bizim
Sen şimdi <clears throat> Bulgaristan'dan getirdin, misal veriyorum. Ne olur?
ya düşünce düşünceleri şey diyor.
İtalya'dan getirebileceksin.
Hakemler kötü değil diyor.
Yok.
Eyyam olduğu için biz yabancı var getiriyoruz getiriyorlar. Yani geçen sene bu oldu. Yani hakemlerimiz iyi aslında ama eyyam olmasın diye biz yabancı var getiriyoruz getirdikleri için onlar bakmıyor kim geliyor kim gelmiyor. Ama e, üst düzey getirmen lazım. Üst düzeyde getiremezsin. Çok zor.
İşte üst düzey her hafta yani mesela arada nasıl Halil Umut Meler'e çok ciddi bir hem T F F'ye galiba ödeme yapıyor hem hoca hakeme alıyor Arabistan. Halil bir kere aldı bir daha almaz, o da ayrı konu.
Tabii.
Öyle yapıyor.
Aynen.
Eskiden Cüneyt Çakır giderdi.
Evet.
Mesela çok bilmeyen var. Cüneyt Çakır şu an Gürcistan'da M H K'nın başında çok ciddi de bir rakam alıyormuş.
Hı. Evet.
Ama şimdi dediğim gibi Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray derbilerini bir yabancı orta hakeme herhalde çok ciddi rakamlar çıkar.
Tabii canım.
Ama başkana çok teşekkür ediyorum Sayın Ali Koç'a. O gün çok doğru bir şey söyledi. Sadece dört büyük yok bu ülkede. Yani diğer bütün takımların maçları da öyle olmalı.
Evet. Evet hepsi.
Yoksa hiç olmamalı.
E zaten şeyi de etkiliyor ki abi, bir hafta öncesi maç bir hafta sonrası maçı etkiliyor yani.
Tabii. Yani bir de anlamı kalmıyor.
Kimin oynayacağı, kimin yapacağı, kimin cezalı olacağı.
Yani diğerleri üvey evlat muamelesi geçen sene gördü.
Tabii canım.
Hiç doğru değil. Yani işte birkaç tane küme düşmeme maçına falan verdiler. Bu nasıl çözülür bilmiyorum ama hakemler yeni çıkan hani işte Direnç Tolun, Mehmet Türkmen'i çok övüyordu Mourinho.
Evet.
Gördün hocam bak dedik iyi hakem değil. E Bodrum'u yaktı. Belki Bodrum o kaybettiği bir ya da üç puanla küme düşecek.
Tabii canım.
Abi bu kadar olmaz ama ya gözünün önünde penaltı var.
Aynen.
Vermiyorsun abi. O zaman ben ne diyeyim?
Hiç kimse bir şey görmüyor zaten. Bu, bu, bu var.
E Galatasaray maçında olan, dün olanlar, ya dün e, herkes şeyi söylüyor tamam Kostic'in şeyi ama Kostic'in de bir tane Kostic'e yapılan penaltı var.
Evet.
Onu kimse söylemiyor.
Penaltı var. Kimse söylemiyor. Aynen.
Yani işte birisi öyle konuşuyor, birisi öyle. Futbol adına biz bak biz de futbol konuşamıyoruz.
Evet.
Fenerbahçe'nin eksilerini, artılarını konuşmaya çalışırken hakeme dönüyoruz.
Hakem konuşuyoruz.
Şu hakem mevzu bir şekilde çözülmesi lazım. Yoksa iyiye gitmiyoruz.
Evet, çok sıkıntı.
İyiye gitmiyoruz Kemal. E, ikili forveti soracağım maçı kapatmadan. Yani Fenerbahçe bu ikili forvet e, tamam Hatay'da oynarsın, Kasımpaşa U on dokuzda oyna burada ama Kemal ben iki, uygun da olduklarını düşünmüyorum.
Evet, ikisi de uygun değil. Bir de doksan dakika oynuyorlar.
Ne, mesela dün Dzeko neden Cenk'i atmıyorsun ya da İrfan'ı al tek forvete dön.
Yani biz bunu biz bunu Hatay maçında da konuştuk. Yine yapmadı. Bu maçta da yapmadı. Yani hocanın bazı oyuncularla ya problemi var ya yönetime mesaj vermek istiyor. Diyor ki ben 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 for, forvet istiyorum diyor.
Bence artık mesaj. Çünkü maç sonu mesaj verdi.
Anladın mı? Yani bana bir tane benim istediğim tarzda, yani tam El Nesri, belki El Nesri'nin yanına ben ikili oynayacağım. Bana Dzeko değil bir forvet daha var. Dzeko'yu yedeğe oturtturayım.
En-Nesyri de dün felaketti bence bu arada.
Evet.
Yani atacaksın, onu atsan maç bitecek ya.
Yani evet. İnanılmaz kaçan yani.
Yani dün çok kötüydü. Dzeko da dün iyi durumda değildi. Yani Tadic de ilk defa Allah'tan kaleye vurmayı <laughs> düşündü.
Ama
Yoksa
Tadic şu an Süper Lig'in en fazla gole katkısı olan oyuncusu.
ya Tadic zaten bu ligde yani bu ligde Tadic'in formsuz hali bile iş yapar ya.
yedi gol sekiz asist mi? sekiz gol yedi asist mi ne? Tabii.
Öyle bir ligimiz var. Ama hoca gerçekten bu ikiliyi istiyorsa bir Cenk'i dene. Dediğin gibi belki En-Nesyri'ye çok ciddi bir rakam geliyorsa elden çıkar. Daha böyle bu tarza uygun birini al.
Yani oyuncu değişikliğini de çok geç yaptı.
Ya hoca
Yani yine şey yapıyor. Yani ben de çözemiyorum.
ya ben mesela bir Fenerbahçe hocasının Konya deplasmanında tamam diyeceksin ama son dakikalarda Yusuf'u Mert'i vakit geçirmek için alması ben öyle görmemişim. Ben işte yaşımız çıkacak ama kırklı yaşlara geldim.
Sen son dakika son dakikalar kimlerle oynadığımızı hatırlıyor musun?
İşte Yusuf girdi.
Yusuf, Mert, Osayi, Djiku,
Evet. Aynen. Şey e, Çağlar.
beş defans vardı.
İşte onu diyorum. Ben biz bunlara alışık değiliz Kemal ya.
<laughs> Yani anladın mı?
Sen de ben de aynı yaşlarda sayılırız. Biz böyle biliyorsun vakit geçirmeyi geç. Kadıköy'de eskiden arkadaşlar hatırlar, gençler hatırlamaz on sekiz yirmili.
Evet.
üç sıfır bittiğinde Fenerbahçeliler bazen tepki gösterir.
Tabii canım.
Neden beş atmadın diye yani.
Ya işte şöyle e, Mourinho gelince biz full e, atak oynayacağız sandı bir taraftar. Ama Mourinho futbol oynuyor.
Ama ben yo ben direkt tweet attım.
Yani taraftardan bahsediyorum. Yani işte yani zaten sıkıntı da o.
Ee, geçen seneki İsmail Hoca oyununu beklemeyin dedim ben mesela.
Oyun değişti. Oyun değiştiği için düşüşe geçtik. Jesus'tan İsmail Hoca'ya geçerken oyun değişmedi. Aynı oyun oynuyordu.
Evet.
O yüzden daha çok başarı geldi.
Ki sıkıntı da olmadı o yüzden.
Evet, sıkıntı olmadı. Ama bu sene oyun değiştiği için e, futbolcularda düşüşler oldu.
Evet.
Ve e, o yüzden istediğimiz verimi alamıyoruz.
Yani alamıyoruz. İnşallah bunlara çare olur. Yavaştan transfere geçelim.
Evet.
Ee, az evvel zaten ki, e, biliyorsun şu an biz pazartesi sabah, pardon salı sabahı yapıyoruz yayını. E, Tuta.
İnşallah biz yayın yaparken biri inmiştir.
Evet. <laughs> Aynen. Frankfurt'tan Tuta ismi. Ki bunu sevgili Yağız da sevgili Ke- Serdar Ali de söylemiş galiba.
Sağ stoper, sağ bekte oynuyormuş.
Evet. iki yedide oynayabilen.
E, doksan doğumlu, yirmi beş yaşında olması lazım.
Evet. doksan dokuz doğumlu.
doksan dokuz doğumlu, pardon, doksan diyorum. doksan dokuz doğumlu, yirmi beş yaşında.
Evet, doksan dokuz doğumlu. on dört lig maçında oynamış. Yani ben Oyuncuyu biliyorum. Yani şunu net söyleyebilirim. Bizim stoperlerimizden ayağı daha iyi ama biraz gene çok hızlı bir sprint bir stoper değil, onu söyleyeyim.
Ha, onunla ilgili çok bilgim yok.
on beş milyon euro marketing değeri var. İki, yani iki bin yirmi altıya kadar da varmış sözleşmesi. Hani oyuncuyu herhalde bonservisiyle alacaksak nasıl bir rakam çıkar bilmiyorum.
E, Mourinho Hoca çok istiyormuş sanırım.
Evet, Tuta'yı istiyor. Ayrıca sen yayından evvel de bir bilgi daha geldi.
Tam istediğim tarzda demiş yani.
Koki Machida. Union Saint-Gilloise'da oynuyor. Bizim maçlarda oynadı mı? Çok da Machida galiba geçen sene oynamıştı diye hatırlıyorum.
Ben de
E, sol stoper o, o da. E, herhalde hoca çok mantıklı. Bir sağ bir sol.
aynen.
Ortaya da Djiku ya da Çağlar'ı koyacak herhalde. E, o da genç bir isim. Japon bir isim. Yani Japon çok <laughs> oyuncu e, olmaz Türkiye Ligi'nde.
Ama e, Avrupa'da iş yapıyorlar.
Evet. Değil mi?
Yani şöyle e, evet, evet.
Çok oyuncu olmadı yani. Bir Kagawa oldu, bir de Galatasaray'da vardı. Nakamura mıydı neydi?
Yani geçen hafta başka isimler konuşuyorduk. Bu hafta başka isimler konuşuyoruz.
Danso olmuyor.
Ee, ve dün şey başladı. Transfer başladı. Hala isim konuşuyoruz.
Evet. İşte bu çok kötü.
Yani o ismi indirmen lazım artık. Ya bir ismi indirmen lazım.
Şimdi Danso, Lucumi Bologna'dan, şimdi bu iki isim. Şimdi dört beş tane, hatta Valladolid'deki Bah var. Dün onun ben haberini yaptım ama o da çok on sekiz yaşında olduğu için çok ciddi bir rakam istiyor Valladolid. Çünkü Bayern Münih falan izliyormuş. O çok zor bir transfer işi. E, de, çok sana katılıyorum. Madem bu kadar birini işte on beşi ya yarın ocağın. Adam gelecek, imzayı atacak, sana alışacak. Bir on beş yirmi gün en az geçiyor.
E tabii canım.
E Şubat, yani Şubat'a kalmamalı.
Yani çünkü ara yok. Yani ara olmadığı için bir de her gün maç yapacağız şimdi.
Ara yok yani. Yani senin eskisi gibi
Avrupa'da giriyor. Üç günde bir maç yapacağız biz yine.
evet, kupa gelecek araya. Yani bir an evvel e, transferleri
Ya şey, bu arada kadromuz geniş. Gerçekten Türkiye'nin en geniş kadrosu.
ama bazı yerlerde yok.
Hayır, oynatmıyor ki hoca. Şimdi kimseyi de göremiyoruz. Yani aslında kadron geniş. Dinlendir Dzeko'yu son seksenden sonra yetmişten ya da En-Nesyri'yi mi beğenmiyorsun o sıra hocaya soruyorum yani kimi beğenmiyorsa Cenk'i al, İrfan'ı sok.
Cenk'i al. Aynen. Tadic'i çıkar.
Yani
Mert Hakan'ı daha erken al.
şey yapma abi, beş tane defans çıkarma bana ya.
Levent Mercan'ı alacaksan da erken alabilirdin.
Yani.
Ya hoca
Bak Levent de vardı, unuttuk listede.
ya aldı aldı Levent.
O Levent de oynuyordu.
İşte onu demek istiyorum. Son dakikalar biz ki oradaki keşmekeşte Melih Bostan yukarılara vurmasa üç üç bitecek maç.
Yani.
Belki şampiyonluk gidecek. Yani çünkü o, o kadar savunma oyuncusu oynadığında da çok keşmekeş yapıyorsun aslında orada.
Tabii canım. Bir, bir de Fenerbahçe isim olarak alışık değil ki.
Yani ben benim hoşuma gitmiyor. Ben Livakovic'in da, böyle dakikalar geçirdiği bir Fenerli'nin hoşuna gitmez abi.
Benim de hiç hoşuma. Tabii benim de hiç, hiç gitmiyor.
Biz öyle görmedik, öyle de yetişmedik yani.
Aynen. Aynen.
Fenerbahçe hep hücumu düşünür.
Evet, hücum.
Onun dışında Fenerbahçe'de ben daha evvel de yayında söylemiştim. Bir sol bekle bakıyoruz. Brezilya Ayrton Lucas. O da iyi bir oyuncu ama işte Brezilya'dan arkadaşlarla da konuştum.
Evet, evet.
Onu da bonservis olarak adamlar öyle çok cüzi rakamlara bırakmak istemiyorlar. Yani hep transferlerde evet hedeflerimiz var ama hani bir evet sonuca odaklı.
Sonuç olsun artık.
Talisca'yı ne düşünüyorsun? Bu Talisca işi ne oldu?
Bence geliyor ya. O geliyor ama tepkilerden gelemiyor şu an.
Yani bir iki transfer yapılacak.
Sonra en son Talisca.
En son Talisca açıklanacak.
Şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Herkes diyor ki o gün başkan da üç dedi ama dördüncü olursa Fenerbahçe'den bir yabancı ayrılmak zorunda. Çünkü iki tane
Ee, konuşulan bir isim var. Ben onu geçenlerde de söylemiştim de inanmamıştı.
Kostic mi?
Hayır, Maxim.
Yani Maxim'in dün de hiç dakika almadı. Yani Maxim'in
Yani şeyde ben birkaç yayın önce söylemiştim. Ee, Maxim
yani şunu diyebilir miyiz? Maxim'in gider Talisca gelir.
olabilir.
Yani öyle bir durum olabilir arkadaşlar. Maxim'in gittiği an Talisca'yı çekebilirsin.
Şeyde konuşuluyor burada yani.
Yatırıp kaldırıyordu ama
De, yani biraz dedikodu ama El Nesri gidecek diye de konuşuluyor ama ne kadar ne olur ne biter bilmiyorum yani.
ya En-Nesyri ya e,
Bu forvet bulman lazım önce.
Kemal o hani otuz beş kırk gelse Fenerbahçe herhalde verir diye düşünüyorum. Yani o biraz e, atmasyon haber demeyelim de biraz uçuruyorlar gibi geliyor.
Ama kim yani yani ki
Ya kırk milyon euro veriliyorsa bir adama
ama takımda kim koyacağını düşünüyordur.
abi alırsın ya yirmiye. Git Göztepe'den Ramulo çek ya. Bak e, Acun Bey'e e, bir önereyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Yatırıp kaldıran adam istiyorsa Ramulo'yu alabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Di- ben direkt alırım.
<laughs> Çok iyi.
Hiç düşünmeden. Hiç yani.
Abi dün ne gol atmış soru gözüm. Yani ki bu sene çok iyi oynuyor.
Hatta bu, bu, bu haftaların maçtan önce alırım yani.
Yani önerelim.
<laughs> Göztepe maçından önce hemen onu çekerim.
Ya iyi oyuncu bulu, ya bulunabilir oyuncu ya.
Evet.
Yani dünyada o kadar çok futbolcu var ki illa işte İtalya Ligi'nden alacağım, İngiltere, millet neler buluyor.
Ya bulunur, bulunmaz değil de.
Bak o Lens'teki Kuşanov'u almaya çalışıyor. City bir iki gün içinde bu şeyi aşabilirse, İngiltere'de bir sıkıntı var ya. Kuşanov'u alacak kırk beş milyon euro verip. Adam almışlar beş yüz bin euroya Lens. Transfer böyle yapılmalı. Ne?
Ama biz de yapmıştık. E- Elif Elmas.
İşte Elif Elmas. Elif Elmas da biz beş yüze mi ne aldık?
Evet. beş yüz bile değil ya da evet, beş yüzden düşük galiba da.
on yediye mi sattık? Yani öyle şeyler yapmamız da gerekiyor yani. Genç transferi de yönelmemiz gerekiyor.
Ya bizim evet bizim yapmamız lazım onu. Yani aslında Ali Koç döneminde daha çok yapıldı bu.
Evet.
Ama işte başarı gelmeyince batıyor biraz bazı şeyler göze.
Ayrılanlar da olabilir. Özellikle Cengiz için takım bakılıyor.
Samet.
Başakşehir istiyor ama Başakşehir hani Fenerbahçe diyor ki ben benim bildiğim bu net. Hani ben bunun maaşını karşılayamam. yüzde ellisini falan karşılarsan düşünürüz demişler ki haklılar.
Olur.
O da olur bu arada.
Olur, o da olur, kabul.
<laughs> O da olur yani. Onun dışında
<clears throat> Şey istiyordu bir ara sanki Trabzon'da istiyordu gibi bir şey.
bilmiyorum. Samet bence ayrılacak gibi ama kime gider bilmiyorum.
O da Arabistan diye konuşuluyor hala. Fatih Hoca istiyormuş diyorlar ama.
Fatih Terim alır mı bilmiyorum. Yani bir ayrılanlar da olacak. Şu transfer sezonunda ben artık uçakların Sabiha'ya <laughs> inmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ya biz şu an konuşurken inmiş olması lazım ya.
Evet.
Vallahi diyorum.
Yani geç kalmamak lazım.
Çok geç kalıyoruz. Yani yine geç kalıyoruz. Yani sen son dakikayı bıraktığın zaman iş işten geçebilir. O zaman hiçbir anlamı yok ki getirmenin.
Evet, yani direkt bir an evvel şu transferleri bitirip şampiyonluğa odaklanmamız lazım. Çünkü karşımızdaki rakip de kaybetmiyor abi.
Ligin ilk yarısında dört puan kaybettiler Kemal.
Evet.
Yani neredeyse onda da bir Kasımpaşa maçı doksan artı beşte yemese iki puan kaybedecekler.
Tabii. Ama işte artık ikinci yarı başlıyor.
Şimdi deplasmanları daha çok ama Galatasaray deplasmanda sıfır puan kaybetti. Onu da.
Ama iyi takımla oynamadı.
Ben sana söyleyeyim, Galatasaray iyi takımlara daha rahat kazanır. Neden biliyor musun? Önde oynayan takımlara Galatasaray işi bitiriyor abi.
O da olabilir. Doğru söylüyorsun.
Çünkü yani o öndeki oyunculara iş yapan <clears throat> isimler. E onlar da transfer yapacak. İsimler de geçiyor evet.
Onlar da yapacak. Evet, onlarda da geçiyor. Onlarda da daha bir hareket yok.
E Galatasaray bir de hep avantajlı biliyorsun başka konularda da.
Evet, her şeyde oldu.
Son olarak da bir Adana Demir maçı. Herhalde en rahat oynayabileceğiniz maçlar biri yani.
İnşallah. Yani rahat oynarız.
Bu arada Adana Demir azıcık toparladı.
Ee,
En azından savunma yönünü toparladılar. Bunu da söyleyeyim.
peki ilk maçı hatırlıyor musun?
bir sıfır zor yendik ya.
Yani
Kadıköy'de. Hatta son dakika yiyorduk bir tane.
bahsettiğin takım lig sonuncusu.
Evet. Ya Fenerbahçe'nin böyle sıkıntıları var ki şunu da unutmayın.
Yani
Beşiktaş gidip orada kaybetti abi.
evet. Beşiktaş'ta kaybetti.
Yani o yüzden ciddiye alıp iyi, iki Galatasaray da Hatay'la oynuyor. Onda
Hatta sanırım bizi yine bizden sonra mı kaybettiler, öyle bir şey galiba.
Beşiktaş mı?
Evet.
Yok yok, Beşiktaş yakın zamanda kaybetti orada.
Ha, yakın zaman kaybetti, pardon.
iki bir mi kaybetti? iki sıfır mı ne kaybetti?
Hı.
Yani çok dikkat etmemiz gereken bir maç. İnşallah da galip, yani galibiyetten başka bir şey beklemiyoruz ama
Tabii tabii. Ya ben diyorum Galatasaray maçında kazan, o maça kadar hiç maçı kaybetmen lazım. Yani bir puan bile değil.
evet. Burada hep Kemal'le onu söylüyoruz. Yani Galatasaray maçına kadar sıfır kayıpla gitmemiz lazım.
Onu da kazanacaksın. Galatasaray maçını da kazanacaksın.
Galatasaray maçını kazanamazsak, ya üçü geçtim de Galatasaray maçını kazanamazsak şampiyon olamayız biz.
Hatta üç farklı kazanacaksın. Olamaz.
Çünkü bak o maç berabere bitti de şu an sekiz puan kaldı demek. Fenerbahçe'nin o maçı kazanması lazım.
Yani şöyle zaten o oyunu oynamıyoruz ya. Bu bizim sinirimizi bozuyor. Yani iki haftadır galip geliyoruz. Maç sonu nasılsın?
Ama oyun ya son on dakika gene sinir stres içindeyiz abi.
Hani ma- kazandın diye sevinebiliyor musun?
Evet.
Sevinemiyorsun adam akıllı yani.
Ya bir tek hani yani üç puan aldık ama
Yani üç puanla seviniyorsun ama böyle bir burukluk var yine yani. O futbol tatmin etmiyor. O futbolun tatmin etmesi lazım.
evet. Var mı başka söylemek istediğin? Bugün hızlı yaptık yayını.
Başka bir söylemek istediğim, evet bugün hızlı yaptık. Ee, Haldun abi de yoktu. İki kişiydi.
Evet, Haldun abi de haftaya bekliyoruz.
Aynen. Haftaya bekliyoruz.
O da selam olsun. Konya'da yedikleri onun olsun.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bilgileri bekliyoruz.
üç puan aldı geldi.
Evet, selam olsun herkese.
Her, her deplasmana yollayacağız.
Evet, bundan sonra Haldun abiyi deplasmanlara yollayacağız.
<laughs>
Şunu da söyleyeyim, bir kanala abonelik isteyelim. Yayın başı söylemedik. Bir like, bir yorum, beğeni yaparsanız çok seviniriz.
Like'lar da olursa. Aynen.
Haftaya tam kadro olacağız inşallah. Kemal ağzına sağlık.
Sağ ol. Görüşmek üzere. Herkese selamlar.
Görüşmek üzere, haftaya görüşürüz.
Bay bay.